Arkadaşlar merhaba. Bugün omuz kompleks kinezyolojisi dersine devam edeceğiz. Bugün size özel bir patolojiyi açıklayacağım. Omuz kompleksini bölebildiğim kadar böldüm. Çok fazla kavram var ve kavramların ayrıntıları fazla. Birbirine karışmaması açısından hani omuz kompleksini çok sayıda derste tamamlayacağız. Skapular kanatlaşma denilen hadise arkadaşlar bir normal fenomen olarak var olan bir şey. İkincisi bir patoloji tanımlama anlamında kullanılan bir kavram. Şimdi bu skapular kanatlaşma dediğimiz hadise serratus anterior kasının özelliğinden kaynaklanıyor. Serratus anterior kası origo insersiyosu nasıl arkadaşlar? Kostalarla skapulanın vertebral border'ı, vertebral kenarı arasında uzanan kas grubu. Şimdi bu kas grubu arkadaşlar normal hareketi çalıştırdığımızda, yani duvarı ittiğimizde, şu şekilde duvarı itmeye çalıştığımızda skapula eğer serratus anterior kası paralitikse şu şekilde torakstan uzaklaşıyor. Buna patolojik skapular kanatlaşma adı veriliyor. Bu ne zaman oluyor? Serratus anterior kasının paralizisinde. Peki serratus anterior kası normalde hangi hareketi yaptırıyor arkadaşlar? Protraksiyon ve yukarı rotasyon hareketini yaptırıyor. Bunu da bilelim arkadaşlar. Yani serratus anterior kasının normal hareketi ne dediğimizde protraksiyon, yukarı rotasyon şeklinde aklımızda kalsın. Eğer kas paralitikse duvar itme sırasında, duvar itme hareketi sırasında arkadaşlar toraks duvarından skapula ayrılıyor. Şurada normal hareketini verdik. Şurada paralitik serratus anterior kasının patolojik hareketini verdik. Gençlerde arkadaşlar bir miktar paralitik olmayan serratus anterior kasının bu duvar itme hareketi sırasında bir miktar ayrılması normal fizyoloji içinde kabul ediliyor. Hareketin normal fizyolojik sınırları içinde doğal kabul ediliyor. Yaşlılarda paralizi ile ilişkili kabul ediliyor arkadaşlar. Paralitikse patolojik olduğu kabul ediliyor. Yani bunu daha detaylandırılabilir ama burada şimdi bu kadar bilsek bence yeterli. Bu dersimizin konusu arkadaşlar serratus anterior kasının paralitik durumu ve torakal duvarından ayrılmasıydı. Bu kavram aklımızda kalsın.